Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir su savaşıyla karşınızdayız. Yanımda kardeşim Eytuana da var. Merhaba de.
Merhaba. Bugün, bugün su savaşı yapacağız dışarıda.
Evet, bugün su savaşı yapacağız. Annem, babam annemi falan ıslattı. Çok eğlenceli oldu. Ben de hemen altıma şort, üstüme de minyonlu bir tişört giydim. Altında minyonlu. Ay.
Yani onlar... Ay.
Altında minyonlu. Şimdi su savaşı yapacağız. Şu an annemin halini göstermek istiyorum. Annemin hali bu. Babam ıslattı annemi. Annemin hali çok feci. Bize şimdi birkaç tane e, kova ayarladık.
Baba.
Tekrar ıslatayım, bakalım onu çekeceğim.
Ben ıslanmak istemiyorum. Hayır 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 hayır.
Lan çık sen bir ben geçtik.
Hayır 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 istemiyorum. Hayır.
Görüşürüz.
<laughs> Merhaba de.
Arif domates suyu belki oldu.
Video çekiyorum.
<laughs>
Bana yeter. No! Dur. Dur.
Ben ben kendime geldim. Lan yetmez.
Ay.
Bakın yeter yeter. Oo.
Ay çok eğlenceliydi. İşte şimdi biz de böyle savaşı yapacağız. Öyle. Ay dur bir dakika, kendimi göstermiyorum şu anda. Aa büyüdü. Evet, şimdi biz de savaşı yapacağız. Öyle. Babam git video çekecek. Biz aşağıda yapacağız. Babam git video çekecek öyle. Ve benim küçük minyonum gel buraya. Hira. Merhaba de. Biz de çıkıyoruz şimdi. Görüşürüz.
Abla bunları da dolduracak mıyız?
Şunları. Arkadaşlar şimdi
Yani biz birazcık
sular, sularımızı aldık. Beşer litre, beşer litre.
ya biz de kendimizi birazcık ıslattık, duramadık.
Bok.
İnek biraz olmadı da geldi.
Tamam geliyorum. Bir dakika şunlara bir bakayım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah benden sana. <laughs> Yavaş at, yavaş dök, yavaş. Yağmur sana fırsat ver. Eğil. Arkanı dön. Ha. Kulaklarına dikkat et.
Yağmur. Yağmur. Araba var orada. Çekilin biraz ileriye.
Hadi annesi buna kovaya su koyun gelin.
Hadi kendimize dökme challenge. Üç, iki, bir.
Evet.
Eda bak bana.
Ya Cansu. Sular soğukmuş.
Ne yapıyorsunuz ya?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Islak bir video oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, eğer daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olun.
Eda şunu çek hadi.
Görüşmek üzere. Bay bay.